Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz dizel partikül filtresi, yani DPF. DPF nedir? Yeni sistem araçlarda, yani yeni teknolojik araçlarda kullanılan bir egzoz sistemidir. Euro 4, Euro 5 ve Euro 6'da kullanılan bu egzoz emisyonunu düşürmek için günümüzdeki dizel motorlarda kullanılan bir teknoloji. Bir o kadar da baş belası. Yoğun trafikte kullandığımız zaman araçları, yani şehir içinde genellikle sık başımıza gelen olaylardan bir tanesi partikülün tıkanması. Partikül tıkandığı zaman ne olur? Partikül tıkandığı zaman arkadaşlar araç çekişten düşer. Performans gerçekten ciddi anlamda düşüyor. Yakıt artmaya başlıyor. Bunun nedeni de yeni sistem araçlarda mazot püskürterek egzoz sıcaklığını yükseltmesi. Yani enjektörlerin açıları değişmeye başlıyor. ECU yardımıyla. Beyin bu sefer komut vererek bol mazot püskürtme yapıyor. O da bu sefer araçta aşırı boğulma ve çekişten düşme yaşattırıyor. Aslında en büyük sorun ne? En büyük sorun şu aslında. Mazot çok püskürttüğü için, şehir içi kullanımda temizleyemediği için bu sefer yağda mazot karışımı olmaya başlıyor. Yağ seviyesi yükseliyor. Bunun önüne geçebilmek için sıklıkla şehir içi 1000 kilometre üstünde kullandığınız zaman, yani 1000-1500 kilometrede bir 20-30 kilometre şöyle bir yola çıkıp aracı düşük viteste 3000 devirde olmak kaydıyla bir 30 kilometre kullanırsak en azından kurumları yakmış oluruz. Kurumları yaktığınız zaman da maksimum gideceği yine bir ay. Bunun bir çaresi yok. Maalesef ki dizel motorda biraz baş belası. Ama arabayla sürekli uzun yol kullanıyorsanız böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü en büyük sıkıntıyı otomobil firmaları bu şehir içi kullanımlarda yaşıyor. Sürekli servislere gittiğiniz zaman cihaza, yani bilgisayara bağlayarak <clears throat> partikül filtresini jenerasyon yaptırıp o şekilde temizlemeye çalışıyorlar. Ama tabii bu kadar o kadar sağlıklı olmuyor. En güzel arkadaşlar, aracınız manuel ise düşük vitese alıp bir yani düşük viteste biraz yüksek devir çevirip bir 30-40 kilometre kullandığınız zaman bu olay temizleniyor. Daha önceden de başımıza gelmişti zaten, bunun videosunu da çekmiştim. Otomatik araçlarda nasıl oluyor? Otomatik araçta şöyle, aslında çok bir şansınız yok otomatik araçlarda. Zaten otomatik araçlar biraz yüksek devir çevirdiği için bir nebze manuele göre daha geç tıkanıyor. Şöyle söyleyeyim, otomatik araçlarda şöyle manuel konumunu alıyoruz. M tuşuna mesela, benimkinde M tuşu var mesela. M tuşuna bastım. Şu anda manuel modda. Şu an 8'de gidiyor. Vites düşürmeye başladım. Şöyle el yardımıyla.
Direksiyondan vitesi küçültüyorum. Şu şekilde yüksek devir çevirtirerek aracınızın DPF'ini hiç servise gitmeden temizleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olur. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hayırlı günler herkese.